Faslun, bir bab açmış gene İbn-i Kudam el-Hanbeli. وَاخْتَلَفَ أَهْلُ الْعِلْمِ فِي أَرْجَ هَذِهِ اللَّيَالِ. İlim ehli ihtilaf etmişler bu gecelerde. Fekale Ubey ibn Ka'b ve Abdullah ibn Abbas hiye leyletun 27. Ubey ibn Ka'b ile Abdullah ibn Abbas demiş ki 27. gecedir. Ve kâle İbn Hubeyş kultu li Ebi Ubey ibn Ka'b, Ubey ibn Ka'b'e dedim ki emma alimte Ebul Munzir enneha leyletu 27. Biliyorsun ki işte o Ebul Munzir diyor ki 27. gecedir. Kâle bela akhbarana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem enneha leyletun sabihatuha tatlu'u şemsu leyse leha şu'a'un fe'adetna ve hafizna vallahi lekad alime İbn Mesud enneha fi Ramazan ve enneha leyletu 27 velakinnehu keriha en yukhbirakum fetetkilu. Kâle Tirmizi hâzâ hadisun hasenun sahih. Tirmizi rivayet etmiş hadisi. Vallahi diyor peygamber bize haber verdi ki o gecenin sabahında güneş güzellikle doğar, farklılıkla doğar. Gecede zaten havada birazdan alametler kısmı gelecek. Havada rahmet sezilir. Biz diyor saydık adedini ve ezberledik ki o 27. gecedir. İbn Mesud da biliyordu Ramazan ayında 27. geceydi ama size bütün sene içerisinde arayın diyerek ibadette tembel olmayıp çok ciddi bir şekilde çalışmanız için böyle söyledi diyor Ubey İbn Kâb. Tabi farklı farklı rivayet var başka sahabelerden. وَرَوَى أَبُو ذَرْ فِي حَدِيثِ فِيهِ طُولٍ أَنَّ النَّبِيَّ صلى الله عليه وسلم لَمْ يَكُنْ فِي رَمَضَانَ حَتَّى بَقِيَ سَبْعٌ فَقَامَ بِهِمْ حَتَّى مَضَى نَحْوُ مِنْ ثُلُثِ اللَّيْلِ. Peygamber diyor 7. gecesinde aleyhissalatü vesselam kalktı gecenin üçte birinde. ثُمَّ قَامَ بِهِمْ فِي لَيْلَةِ 25 25. gecede kalktı. Hatta مَضَى نَحْوُ مِنْ شَطْرِ اللَّيْلِ. Gecenin yarısında kalktı. Hatta kânet leyletu 27 27. gecede gene kalkmış. Fecema'a nisâehu ve ehlehu. Bütün kadınlarını topladı, ehlini topladı. Vectema'an nâsu 27. gece insanları da topladı. Fekâle fekâme bihim hatta haşînâ en yefûtena el felâhu. Bizi diyor o gece öyle bir ibadete soktu ki dedik ki bu gece felaha ereceğiz yani. Yani bu gece kurtulacağız herhalde cehennemden. Hani o kadar peygamber ibadet ettirmiş 27. gece aleyhissalatü vesselam. Yani sahura kadar devam etmiş ibadete, bırakmamış. Gece başlar başlamaz ibadete başlamış, ta sahur vaktine kadar devam etmiş. Müttefakun aleyh, hadis Buhari ve Müslim'de. Ve huki an İbn Abbas ennehu kâle suretul kadri 30 kelimeten. İbn Abbas'tan rivayet edilmiş, diyor ki Kadir suresi 30 kelimedir. Es-sabi'atu vel işrûne minha 27. kelimesi ise hiyedir. Yani Kadir gecesine döner. Hiye zamiri.
Yani dolayısıyla 27. gecedir diyor İbn Abbas radıyallahu anhuma. وَرَوَى Abu Davud bi isnadihi an Muaviye an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fi leyletil kadri kâle leyletu 27. Gene Muaviye'den rivayet edilmiş ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi için demiş ki o 27. gecedir diye. Yani 27. geceye ait olmasıyla alakalı gerçekten çok da, çok çok fazla rivayetler vardır ama bu Müslümanı tembelliğe itmemelidir. 27. gecenin haricinde de 21, 23, 25 ve 27 ve 29'a kadar her gecede bu ibadeti şey yapması gerekir, ifa etmesi gerekir. Evet. وَرَوَى Abu Zer قَالَ سُمْنَا مَا Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehre Ramazan فَلَمْ يَكُمْ بِنَا حَتَّى كَانَتْ لَيْلَةُ سَبْعَ بَقِيَتْ فَقَامَ بِنَا نَحْوَ مِنْ ثُلُثِ اللَّيْلِ ثُمَّ لَمْ يَكُمْ لَيْلَةَ سِتَّ فَلَمَّا كَانَتْ لَيْلَةُ خَمْسٍ قَامَ بِنَا النَّبِيُّ صلى الله عليه وسلم نَحْوَ مِنْ نِصْفِ اللَّيْلِ فَقُلْنَا يَا رَسُولَ اللَّهِ لَوْ نَفَلْتَنَا قِيَامَ هَذِهِ اللَّيْلَةِ فَقَالَ اِنَّ الرَّجُلَ اِذَا صَلَّ مَعَ الْاِمَامِ حَتَّى يَنْصَرِفْ كُتِبَ لَهُ قِيَامُ لَيْلَةٍ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gene başka bir rivayet Ebu Zer'den geliyor, gene aynı yoldan gelmiş. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam 27. gece insanlara o kadar namaz kıldırmış ki imamla beraber, yani bütün gece onlara namaz kılmışlar gibi ecir yazılacağından bahsetmiş. Sonunda da az önceki hadiste geçtiği gibi sahabe diyor ki zannettik ki o gün bizler kadınlarımız, çocuklarımız ve bizler kurtuluşa ereceğiz zannettik diyorlar. O yüzden 27. gece olması ihtimali çok çok yüksektir.